Bugün biz Minecraft'ta bir tren yolundan bir ışık yapma öğreteceğim. Ve işte önce raylarımızı yapalım. Böyle rayda gidiyorsunuz, önünüzde ışık yok. Birden çarptınız. Ne yapabilirsiniz? Ha? Onun için ben size öğretiyorum. Böyle koyalım. İşte bunu da alıyoruz. İşte burayı da al sana. Böyle yanarak gidiyor. Şimdi göstereyim. Gidiyor. Yani şey yapıyor. Işıklandırıyor. Ve arkadaşlar, şimdi videoyu sonlandıracağım. Bunun tarzda şöyle koyayım. Bunun tarzda videolar istiyorsanız çok kısa, çünkü bir yere işim var, onu gitmeliyim. Video atma demeyin. Şimdi bu tarzda videolar istiyorsanız kanalıma abone olun ve 50 like'dan geçsin. 50 like gelsin lütfen. 50 like gelsin. 50 like.